Size selamlar arkadaşlar. Bugün havuz vlog çekiyoruz. Yay! Arkadaşlar bir tane bir burada bir tane video çekebiliriz. Neyse. Hadi yürüyün. Yeah. Stop. Tövbe estağfurullah. Ee, say giriş şeyi ve para. Money money. Money money. Şeyimi çıkarayım. <laughs> Ne kadar? Verim yazayım. Hı. Ödendi. Tamam. Yes, yes, yes. Bu arada can kurtarımız, kurtarıcımızın gelmesi için iki dakikalık bekleme yapma, bir dakikalık hatta otuz saniyelik bir bekleme yapmanız lazım. Ha, iyi, tamam. Arkadaşlar bekleyelim ama bu hiçbir şey bizim neşemizi bozamaz. Hanımefendi kıyafetlerinizi buraya asıyorsunuz. Çantanızı buraya. He. Ama biz çantamızı başka yere bırakabiliyoruz değil mi buradan başka? Evet evet. Oraya bırakıyorsunuz ama çıkışta gidişte şeyde giyeceğiniz kıyafetleri su dört asıyorsunuz. Bu kıyafetleriniz çok güvenli olmalı. Çünkü buraya bir tane güvenlik geliyor duruyor. Hmm. Tamam. Sen istersen konuşmayı yap, ben geçiyorum. Lisa gel. Küçücük çocuk. Gidelim. Tamam. Ee, ben şey yapayım arkadaşlar. O zaman hemen geçelim. Vazgeçtim. Ee, şunu şuraya katalım. Mayolar şimdi lazım. Şunu şuraya asıyoruz değil mi efendim? Oraya asıyorsunuz. Lisa'nın kıyafetleri. Bizimki fazla oldu, şey oldu ama sorun olmaz değil mi? Yok yok, ne müsabet. Müsabet. Bilmem. Ha, dilim, benim de dilim dönmüyor. Müsabet herhalde. <laughs> Hadi. Neyse ben geçiyorum. Başka bir şey yok değil mi? Evet evet. İyi tatiller size de. Arkadaşlar bir iki gün tatilde de gezelim yani değil mi? Evet. Keşke çantayı alsaydım diyecektim. İkimize de lazım. Can kurtaran. Can kurtaran. Hemen gidelim. Birisi boğulmadı. Çünkü yeni geldiler.
F. F. Ay bu benim burada mı kalmış? Artık dört tane oldu. Çünkü bir kayıptı. Tamam, topluyorum buradakileri. Topladım. Neyse ben yüzerek geçiyorum. Ya. Neyse. Arkadaşlar ilk defa ilk bu yazda ilk defa yaz liseye çıkıyoruz. Evet çıkıyoruz. Arkadaşlar burayı bize özel yaptık. Yani şu an birkaç metreden sonra burada da bir tane sahil var. Orada da sahil var. Dört tane sahil var. Yani biz buradan kaç kilometreler kilometreler sonra tekrar var aynısından. Orada da beş tane var. Ama biz dört kabul ettik. Çünkü dört daha özelmiş. Neyse giyelim. Arkadaşlar biz giyinip geliyoruz. Bu arada giyineceğimiz yerleri bu hanımefendiye soracağız. Orada ilk baştaki girişteki mavi saçlı grill. Arkadaşlar giydik. Evet arkadaşlar eski kıyafetlerimizi şuraya asacağız. E, kıyafetlerimizi getirdim. Peki kıyafetler oraya asılmıyor, asılmıyor da. Ha tam tam unutmuştum, kusura bakmayın vallahi. Asıl ben siz kusura bakmayın yani unutmuş olabilirsiniz. Kıyafetlerinizi buraya asın. Tamam astım. E, bu arada iyi çalışmalar. Tamam. Size de size de. Ay çok iyi biri. Arkadaşlar e, ben biraz uzanacağım. Evet arkadaşlar uzanacak şey. Buraya eşyamızı bırakıyoruz. Arkadaşlar burada istediğimizi yapıyoruz. Yani gez toz. Tek kelime gez toz. Yani <sighs> istediğin gibi bunu birisi çalar, şey yapar yok. Düşünce yok. Yani mükemmel bir, bir alan. on numara beş yıldız. Bayıldım ben buraya. Hiç ben gözlüğümü takacağım. Oh my god. Ne var? Ay, uzanayım ben.
Hiç uyuyacak gücüm yok. Neyse ben bunu şuraya dolduracağım. Tu tu tu. Doldu. <laughs> Tamam tamam ben de geçeyim suya. Aha gemi varmış. Oh my god, gemi varmış. Ay, çok merak ediyorum acaba ne yapıyorlar? Gemi, oh my god. Wow. Wow, wow, wow. Bayıldım. Buraya her gün gelmek istiyorum artık. <laughs> Ve çek. Ay, öf, gerçekten çok merak ettim. Ne yapıyorlar? Ben bir gideceğim bakacağım. Hello girls. Ne yapıyorsunuz? Ben de geldim. Hoş geldin. Du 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 dum. Kocaman şu savaşı. Ben buradaki şeye bakacağım. Neyse. Boş verin. Boş. Neyi bu arada? Güvenlik dedim ya ben ana. Bir şey diyeyim mi? Ben küçüğüm. Şu an ilk buraya çıkacağım. Tam mı? E, küçüğün ne alaka? <laughs> Şu du du. Gittiler. Pa. Glu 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 glu. Oh my god, bir şey oldu. Hı hı. Tın tın. Alalım. Kıyı. Fu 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 fu. Küçük bir kız. Elinde Allah silah tutuyor. At. <laughs> Hmm. Teşekkür ederim. Ne demek? Ha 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 ha. Çok eğlenceli değil mi? Hiçbir şey olmamış gibi devam edeyim. Arkadaşlar ben bu şey bir şey haber vereceğim. Bir şey diyeceğim de. Bakın arkadaşlar bunu Lisa için aldık. Buna Jenny uzanacak. Ben de uzanabilirim belki. Yani gidelim.
Şey bir şey diyeceğim. Siz demiştiniz sanki biz başvuru yaparken. Aa, Toca Life to, to, pati, tüylü Dostlar Toca Boca. Hmm, evet. Şey iki, bir kişi daha gelebilir sizden başka dediniz değil mi? Evet evet gelebiliyor. Ama eşyalarınızı karışırsa beş yıl hapishane. Oha. Biz onunkine karıştırsak? Pardon da ayrımcılık mı yapalım? beş yıl yani. Allah Allah. Ay bismillahirrahmanirrahim. Onun için siz kıyafetlerinizi tek bir alanda toplamalısınız. Aa. Ne? Ne? Ben bunu yapmam. Aman. Öf, çok korktum şimdi. Dıştan görünmeyen bir bölümümüz var. Sadece şurası var. Hmm. İyiymiş. Oraya kaçacağım. Hmm, içinde her şeyimiz var. Her şeyim var. Hı. Şöyle katın. Kapağını kapattığımızda kimse görmeyecek eşyaları. Aha, takken gözükmüyor. Oha. İşte <laughs> teknoloji gelişti. Zort. Arkadaşlar neyse bir ben şeylere haber vereyim. Yani onların yanında sizlerin yanına gelecek. Evet. Hello. Ben eşyamı şuraya katıyorum. Birazdan oynarım. Oynarsın. Ben burada bir story çekisim yok mu? Tamam, çekiyorum hemen. Burada kamera var. <laughs> Çek. Şaka. Şöyle biraz tamam. Çektim. O çok güzel oldu. Evet ya, eminim çok güzeldir. Neyse. Hemen geçelim. Mıh mıh mıh. Yeah. Mük olduk. Mük mük mük. İyi neyse biraz, biraz biz burayı gezelim. Hiç bu kısımlara gitmedik. Beni bekleyin. Ben yavaş yürüyorum. Şimdi put put değilim. E.
Tamam gel. Beraber gidelim. Hı hı. Ay merak ettim ne güzel. Neyse. Hadi gidelim. Selam. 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 Şey, randevu aldı. Kanal ismini, isminizi mi söyleyeceksiniz yoksa gerçek isminizi mi? Ben, ben gerçek ismim hmm. Gerçek ismimi ben bunu söylemem. Güvenmem ben buna. İsmimi sallıyorum. Hmm. Emi. İsmim Ami, Ami. Ne? Ami? Ami, Ami. Yazılısı değil. Tamam, hadi biz geçeriz. Ya biz ne zaman geçeceğiz? Hadi ben havuza hmm, yüzmek istiyorum. Tamam, yüzeceksin. Sular bedava bu arada. Az önceki müşterim ne güzelmiş ya. Ya baba ben takacağım. Al tak. Heh. Mükemmel oldum değil mi? Evet evet. Hadi yürü. <laughs> Geçelim. Aa bak. Burada enayinin birisinin bıraktığı şey var. Evet. Şey, ay, ne güzelmiş bu. Ben burada oturacağım. Neyse. Benim canım burada çok sıkıldı. Ben biraz şey alacağım içeride. Kendime eşyamı alacağım. Şeyimi. Bu, bunlar ne yapıyor benim eşyam ya? Şu kız ne yapıyor? Ay, bu buçuk da yanıma. Niye izin almışlar? Hey, ne yapıyorsunuz eşyam ya? Hayırdır lan? Sana hayırdır? İş, benim eşyamın üstüne yatmaya ne, ne yapıyorsun sen? Eşya bizim bir kere. Şafi de benim. Kesin kesin. Allah Allah. Ya benim.
Benim babam bu da senin kimsen yok yanında. Ağla. <laughs> Ya üstüme su dökme benim eşyamla. Hem siz benim ne kadar ünlü olduğumu biliyor musunuz? Ne kadar ünlü. Anca bir iki aboneniz vardır, Allah Allah. Hihi ağla. Neyse. Ne güzel. Çıkayım böyle. Ağla, ağla, ağla. Aferin kızıma. Ay ne kadar eğlenceli. Git. Git buradan. Git. Siz nasıl bana öyle yapmaya hak ediyorsunuz? Ve, ve bu sizin değil. Oradan çaldınız. Çalmadık. Çaldınız. Çalmadık. Çaldınız. Siz çok kötü birisiniz. Hiç güzellik hak etmiyorsunuz. Ver bana eşyamı. Ver. Ver. Vermiyorum. Ver. <laughs> Aldım. Hala. Benim ailemin eşyasına da kimse dokunamaz. <laughs> Ya. Hayırdır? Al üstüne uzan. Ver şeyimizi de. Vermiyorum. Vermiyorum. Ver. Versene ya. Ver. Vermiyorum. Kötü plan. Kötülüklere son. Bir dakika ama. İyi. Ay, o ne ya? O ses ne? Lisa. Can güvenliği. Kamera kayıtlarına bakacağız. Kimin attığını. Ay kalk kalk kalk. Öylesine dur dur. <laughs> Bunlar zaten oturamaz oraya. Sıskınlıktan. İzliyorum kamera kayıtlarını. O bana yaptı. O kızlar, insanlar bana yaptı. Yalan söyleme. Biz yapmadık. İzliyorum. Bir O sesler ne? Kimin yaptığı anlaşıldı. Burada, buranın çıkısında size kaç milyon dolarlar şey yapacağız. Şimdi yapmayacağız çünkü burası biraz kalabalık. Hayırlısı bir şey olmadı değil mi? Evet evet çok güzel bura. Jenny giymişim bir kere. Jenny ne oldu? Buradaki kötüler, iğrençler bizim eşyalarımızı alıyorlar. Ay ne güzel. Aa, önyargılı olmalıysa. Bilmeden hiç konuşma, bak eşyalarımız durduğu gibi yerde. Bunu da bir tek yeri değişmiştir. Sen almaya giderken yapmışsındır. Aha. Değil mi? Sen de hep ön yargı, ön yargı. Dote. Efendim. Sana bir şey söyleyeceğim. Geç buraya. Ha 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 gitti. Neyse. Ben oynayayım. Oyuncağımla. Biraz havuzda takılalım. Evet. Şunu alayım. Ay şu da olduğu gibi yerinde kalsın. Ha ha ha. Ay ne güzel buraya. Piş. Ha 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 çok iyi. Çok güzel. O, oradaki kötü insanlar bizim eşyamızı aldılar, kullandılar ve ben de ne söyledim, önyargı olma dedim. Onun için ona bir tane takmak istiyorum. Tamam gel bir bizim eşyalarımızı mı karıştırdılar? Evet tam da öyle oldu. Neredeler? E, eşyalarımız yok. Eşyamızı çalmışlar işte, gördün mü? Ben size haddinizi bildirmem mi?
Ay ne oldu savaşa gider gibi. Hey! Ne yapıyorsunuz Jenny? Ne oldu lan? Hayırdır, iki saattir sizi izliyorum. Ne yapıyorsunuz? Sen ne alaka? Hayırdır? Dalıyoruz hepimiz. Siz ikiniz buna dalın. Zaten geberiyor.